Merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlerle birlikte Survival Games oynuyoruz. What the fuck? Ve Survival Games'in 6. videosunu çekiyoruz. Skype'tan da bir şeyler yazıyorlar, bir dakika. Şöyle bir yapayım. 6. videosu çekiyoruz ve bugün konum skinim. Bugün skinim hakkında konuşacağız. Biraz gelişeyim. Konuya da başlayacağım. Bugün bu Holiday Resort 2 map'inde de ilk videom olacak inşallah tabii ki. Kaç aydır çıkmıyor. Bir tanesi fail, bir tanesi çıkmadı bir şey böyle. Lan! Oha! Adam bize dalacak, kaç. Lan kaç! Şöyle git, şöyle git, şöyle, şöyle. Lan paraşüt nerede? Şuradaymış ya. Üf, gitti gitti. Neyse. Bugün konum arkadaşlar skinim. Oha, kimse gitmiyor. Vallahi. Şuradaki chest'i alayım. Almışlar. Demek ki gidiyorlar. Skinim arkadaşlar böyle. Yani bu skini ben Hexa Design Emre'ye yaptırdım. Yani kaç ay önce? Şu an 6 ay önce falan yani. 4 TL mi 5 TL mi ne karşılığında, boş ver, boş verin parasını. Güzel skindi, ben de hoşuma gitti böyle. Siz de skinimi sevdiyseniz ya da sevmediyseniz lütfen alta yazın. Ben de ona göre bir şeyler yapacağım. Bu skinin bazı şeylerini ben değiştirdim. Bu renk gölgelendirmesi falan vardı bu skinin kollarında falan. Ben onu sevmedim, onun için yapmadım. Ya ceketinde gölgelendirme vardı. Kol taraflarında böyle. Oha, iki tane kılıç çıkar mı ya? Al şunu. Heh. Skinimin kollarında gölgelendirme vardı. Ben de sevmedim, onları kaldırdım ve sol ağzında böyle şey yoktu. Neydi? Kapşon yoktu. Ben ekledim onu ve sol, yani şu an vurduğum kolundaki eklentiyi de ben yaptım. Şöyle göstereyim hatta size. Şu eklentiyi ben yaptım. Hoşuma gidiyordu. Bütün skinlerde vardı. Ben de ekleteyim dedim. Çok hoşturdu yani. Bu adam ne yapıyor altta? Çok merak ediyorum. Nerede lan? Yok. Ha, şeyde o. Ha, anladım. O tünelde. O da tünele nasıl gitti çok merak ediyorum. Neyse biz tırtılar alalım ya. Alam ya, alam ya. Aynen. Tırtıları almaya gidelim. Şunları da giyeyim, kılıcım var. Niye giymiyorum? Tövbe tövbe. At şunu. Lan. Ben pantolon giydi zannettim. Giydim zannettim. Şöyle gideyim.
Öyle yani. Bir de şey, bunu da dipnot olarak geçeyim. Unutacağım yoksa. Bu arkadaşlar görüyorsunuz cape'imin skinimin renklerine göre yaptım. Sol kolumdaki grilik ve ceketinin kahverengiliğine göre yaptım yani. Bu size hoş mu durmuş yoksa şekilli falan mı yapayım yani, yaptırtayım bir tane, çok anlamıyorum zaten. Onu da alta yazarsanız sevinirim. Şöyle şunu da yiyeyim ya. Bayağı şey olmuş. Şu üste gideceğim. Çok fazla gelişemedik. Çok fazla bir şeyler de çıkmaz zaten tier 2'lardan. Hop hop. Tamam. Şöyle gitmek istiyorum ben de. Catta. Ciddi catta, tamam. Geçen videoda matı matı faka matı matı faka demişim. <laughs> Onu da şef olarak geçmişler alta. Yani arkadaşlarım benimle dalga geçiyor. Şöyle dur, şuradan ineyim. Şuradan. Hı. Şu ağaçların oradaki tier 2 alacağım da biraz gelişme, biraz şöyle şuradaki tier 2'ları aldıktan sonra bak şu tier 2'ları diyorum, tier 1'ları alayım şunları diyeyim. Abi ben anlamıyorum. Videoda ne kadar saçma sapan şey oluyorum, takılıyorum ya. Gerçekten çok sinirim bozuluyor. Hemen gidip Iron Sword yapalım. Şunu şöyle al da. Tamam, bir tane de Diamond'ımız var, çok iyi. Ama durumumuz çok iyi değil. Altın Sword. Altın Sword nedir? Allah'ım ne kadar saçma konuşuyorum ya. Altın zırhımız var. Altın set yani. Şöyle bir gideyim. Geçen videoda da mikrofonu hep üflemişim. Umarım bu videoda da öyle olmaz. Hemen bir Iron Sword Reis. Şöyle yaptık reisimizi de at şuraya. Çok iyi. Hatta dur. Şöyle gidelim. Bak buraya atlamayı var ya o kadar seviyorum ki anlatamam. Bak şimdi bak. Uhu. Pat. Hemen şuraya gideceğim. Şunları alacağım. Üste çıkayım şuradan. Şöyle. Hı. Bu arada 4 kişi kalmış lan hemen. Oha, video ne kadar kısa oldu. Zaten deathmatch'e gidersem kesin kesin atacağım. Deathmatch'e kalırsam 20 tane okumuz varmış. Oha. <laughs> Oha, aynen oha yani şu an. Şuradaki tier 1'ları alacağım. Gerçi kesin adamlar bizden daha gelişmiştir yani. Şöyle bir gideyim. Artık videoda takılmamaya özen göstereceğim. Çünkü cidden çok takılıyorum. Nedenini ben de bilmiyorum valla. Videoda çok fazla takılıyorum. Normal hayatta böyle değilim. Videoya bir giriyorum abi. Bak giliyorum dedim yine. Giliyorum ne giliyorum. Giriyorum diyeceğime giliyorum dedim ya. Allah'ım deli olacağım. Kendime sinirleniyorum şu an. <laughs> Tövbe tövbe. Şöyle gidelim.
Dikkat edeceğim artık ya, böyle alıştırma yapacağım habire. Zaten dakika başı zaten <laughs> giriş yapıyorum yemek yerken, bilgisayar oynarken videoya giriş şeklimi yapıyorum. Bazılarınız da yapıyordur, video çekenler iyi bilir. Aha, what the fuck. Ya bu adam iron ya. Full iron abi. Gapple yiyip dalsam mı diye düşünüyorum ama şimdi. Gireceğim lan bu riske. Harbi diyorum gireceğim. Al lan. Yedim. Sıktım okumu. What the fuck man you? You? Bu ne ya? Adama bak. Allah, öldük, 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 dirildik, öldük, dirildik, öldük, dirildik. Öldük, dirildik. Öldüreceğim. Sen öldün oğlum. Öldün sen. Oh shit. Mother. Yes be. Oh. Şu an ne rahatladım anlatamam var ya, üf. Adamı full okla aldık, oh be. Geçen de bana yaptılar bunu Breezy Island map'inde. Ağzıma sıçtılar yani. 20 tane okum vardı, hepsi boka gitti şu an. Şöyle gidelim. <laughs> Şu an o kadar rahatladım ki anlatamam. Şat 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 şat. <laughs> Oh, şunları bir giyeyim. Şu an o kadar rahatladım ki anlatamam yani, anlatamam. Hop. Hop hop. Tamam, 5 tane şeyimiz var. Oo, 2 diamond, çabuk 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 çabuk. 3 kişi kalmış. Deathmatch başlayacak. Umarım videoda çıkar. Oh, şu an çok iyiyim ya. Lan aynen altın şeydik, settik, bir anda şey olduk. Iron Sword. İyi ki 20 tane okum varmış ya. Şu an çok mutluyum. İnşallah video çekecek. Hack ya da makro çıkmazsa ve iyi de oynama, yani kötü oynamazsam, makro da çıkmazsam çok iyi olacak. Bana da bağırıyorlar dışarıdan. Umarım ses gelmiyordur videoya. Şöyle bir gideyim. Lan 2 tane Iron Sword'umuz varmış. Şöyle bir atayım. Heh. Şöyle bir gidelim. Deathmatch başlamıyor herhalde bir kişi. Deathmatch başlayacak da biraz sürüyor yani. 60 saniye sürmüyor 3 kişi kaldığında. Sola da öyle herhalde. Geçen videoda da deathmatch yok demiştim. Varmış. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bu arada videoyu dondurduktan sonra ok yapmayı unutmuşum. Hemen ok yapmaya gideceğim. Hemen sövmeyin. Bir dakika arkadaşlar. Habire baskın yiyorum. Şöyle bir gideyim hemen. Şuradan hemen çıkacağım. 3 kişi de kalmış.
Tamam, şimdi bir okumu yaparım. Sonra da deathmatch'i bekleriz herhalde. Şöyle, oha baya stick yok, lanet olsun. Ne varmış. Çok fazla yapamayacağız zaten, 16 tane varmış. Yapabildik. Ortaya doğru gitmek istiyorum. Şöyle bir gideyim de. Hemen şuraya atlayacağım buradan. Tamam. Hemen şöyle botumu koyacağım. Şunu da at. Şöyle. Bayağı da yemeğimiz varmış. Şunları da at, gereksiz yemekleri. Ya bunu atmayacağım. Yok. Şunu alayım. Tamam. Botumu koyayım hemen. İki tane de botum varmış. Çok iyi. Şöyle gidelim hemen ortaya doğru. Biraz hızlı başlasa deathmatch o kadar rahatlayacağım ki. Adam da yok ya. Vallahi adam yok. F3'e çakamayacağım çünkü 1.8'e girdim. Kırmayacağım botu. Kıracağım zannettiniz. Kırmayacağım tabii ki de. Hop. Lan ne oluyor? Gitme bot. Botum gitme. Gitme. Heh, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Tamam, aldık. Şimdi şöyle çıkayım. Ortaya doğru gideceğim. Chestlere falan bakacağım. Çünkü millet yok yani, büyük ihtimalle birisi de ortadadır. Umarım ölmem. Umarım deathmatch'e kalırız. Bakalım. Oha, birisi kırmış zaten, bütün çalıkları gelmişti. Şu an nerede çok merak ediyorum. Aynen, nerededir şu an acaba? Acaba nerede? Kaç? Bakayım. Lan! Ödüm koptu, şurada birisi var zannettim. Şunlara bir bakayım şöyle. Oltaymış. Şunlara zaten birisi şey etmemişler. Kimse bırakmamış bir şey. Ama korkuyorum bir yandan adam gelecek diye ya. Yenilenecek mi bakayım? 19 ha. 2 dakika sonra yenilenecek. Biraz şöyle donanalım. Video da uzuyor. Ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım ya? Adam da gelmiyor. Ben ortada duracağım abi. Baksana. Chestler yenilenecek. Hepsini alacağım vallahi böyle tak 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 diye. Bekleyelim abi ortada. Bir yerden gelecek muhakkak adam. Şöyle <laughs> döneceğim böyle ortayı böyle komple. Muhakkak ortaya geleceklerdir ya. Şeyler, chestler yenilenecek ya. Son bir dakika chestlerin yenilenmesine. Deathmatch de niye başlamadı ya? Herhalde 3 kişiyken deathmatch başlamıyor burada. 1v1 kalınca başlıyor. Tam emin değilim ama yine söylediğimden. Ama öyleydi yani.
Son 40 saniye. De chestlerin yenilenmesine. Ses kayması var demeyin. Geç. Şimdi 39, 38, 37. Heh. Şimdi anlarsın zaten ses kayması olmadığını. Oradan birisi işaret veriyor. Bakın yanıp sönüyor. Hadi gelin ortaya hadi. Hadi gelin ortaya. Hadi gelin. Aa, tı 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 tı. Lan öldük, lan öldük. Deli olacağım ya. Neyse bu videoyu atacağım. Her türlü atacağım çünkü o kadar konuştuk. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir videoda beraber, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.